Batı Asya Araştırmaları Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Mahmut Yardımcıoğlu, Kahramanmaraş'taki sanayicilerin mücbir sebep halinin kaldırılmasıyla ekonomik zorluklarla karşı karşıya kaldığını belirtti. Yardımcıoğlu, vergi yapılandırmasında getirilen iki virgül beş milyon lira barajının küçük ve orta ölçekli işletmelere destek sağlarken büyük işletmeleri dışarıda bıraktığını ifade etti. Özellikle Kipaş gibi binlerce çalışanı olan işletmelerin bu kapsama alınmamasının bölge ekonomisine zarar vereceğini vurguladı. Büyük ölçekli işletmelerin desteklenmemesini eleştiren Yardımcıoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e seslenerek kararların Kahramanmaraş'ın gerçeklerinden uzak olduğunu belirtti ve yerinde inceleme yapılması çağrısında bulundu.
Yalvarırcasına söyledik ki bu şehirdeki, bu deprem bölgesindeki insanlara destek olun, mücbir sebep hali devam etsin dedik. Şimdi mücbir sebep halini kaldırdınız, evet, şimdi vergileri nasıl toplayabiliriz diyorsunuz. Buraya destek vermeniz gerekiyorken siz vergi toplamaktan bahsediyorsunuz. Sayın Bakan, Ankara'dan bakınca Maraş nasıl görünüyor bilmiyorum ama Maraş'tan bakınca Maraş hiç hoş görünmüyor. Gelip bu bölgeyi bir gezdiğiniz zaman insanların yaralarını, insanların yıkık dükkanlarını, insanların yıkık evlerini çok daha iyi göreceksiniz. Birikmiş olan S G K borçlarının, birikmiş olan vergi borçlarının bir şekilde yapılandırılması ile ilgili, ötelenmesi ile ilgili, taksitlendirilmesi ile ilgili bir takım duyumlar alıyoruz. Ve yapacakları uygulama, satış hasılatı iki milyon liradan ya da iki buçuk milyon liradan düşük olan işletmelere biz bunu uygulayacağız demek ne demek? Deprem, satış hasılatı iki milyon lira olan, iki buçuk milyon liranın altında olan işletmeleri vurdu da iki milyon beş yüz bir bin lira olan işletmeyi vurmadı mı? Deprem, deprem etkisini gösteriyorken büyük ölçekli işletmeyi vurmadı da küçük ölçekli işletmeyi mi vurdu? Şimdi bize deniliyor ki yüzde seksenini kapsayacak. Hikaye anlatmayı bırakın. yüzde seksenini kapsayacak dediğiniz toplam sayı yüzde sekseni kapsayabilir. Fakat anlattığınız bir kuyruklu yalan, bir istatistiki uygulama. yüzde seksen işletmeyi topladığınızda bugün bu şehirdeki bir İSKUR etmiyor, bir Kipaş etmiyor. Kipaş gruptan bahsediyorum. yirmi bin civarında insan çalıştırıyor burada. yirmi bin civarında insanı çalıştıran bir işletmenin yarasına merhem olmadığın zaman yirmi bin tane çalışanın yarasına merhem olmuyorsun. Onların ailelerini, eşlerini, çocuklarını ve ikinci derece yakınlarını da hesaba kattığında sen esasında hiçbir şeye yardımcı olmuyorsun demektir. Biz bu uygulamayla iki milyon lira ve iki buçuk milyon lira gibi bir baraj uygulamasıyla altında kalan işletmelere destek vereceğiz demekle esasında siz şunu dinliyorsunuz. Biz aptal değiliz, bunun farkındayız. Biz esasında deprem bölgesindeki işletmelere hiçbir şekilde destek vermeyeceğiz diyorsunuz. Bir berber, bir küçük esnaf, bir bakkal, bir küçük bir ticari faaliyetle hayatını iştigal eden ins- insanlara destek olmayı elbette ki önemli buluyorum. Onları da çok önemsiyorum. Fakat bunların toplam kümülatif sayısını tekrardan tek tek bir, iki, üç, beş diye saydığınız zaman yüzde sekseni diyebilirsiniz. Ama bu rakam satış hasılatı noktasından, katma değer yaratmak noktasından, ihracat noktasından, ülkenin gayri safi milli hasılasına artış sağlamak noktasından bakıldığında yüzde seksen değildir. sekizi sileriz, sıfırın önüne de virgülden sonra küçük rakamlar koyarız. Ancak buna tekabül eder. Dolayısıyla lütfen Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Bey, Londra'dan bakıyor olabilirsin, Amerika'dan, New York'tan, Washington'dan bakıyor olabilirsin, Ankara'dan bakıyor olabilirsin. Gelip tırnak içerisinde bu memleketin yarasına derman olmak istiyorsan Maraş'tan bakacaksın. Bir şeyler yapıyor görüntüsü vermeyin. Mış gibi yapmayın. Gerçek anlamda bu şehrin insanlarına, bu şehrin sanayicisine, bu şehrin ihracatçısına, bu şehrin ülkenin gayri safi milli hasılasına ve milli gelirine katkıda bulunan insanlarına, sanayicilerine, tüccarlarına nasıl yardımcı olabiliriz veçesinden bakaraktan sorunların çözümüne yaklaşın.